Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Allah'ın izniyle piknik alanında yaptığımız et sote saç kavurma tarifini vereceğim inşallah. Hayırlısıyla sabah erkenden çıktık yola. Hep birlikte ailecek. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çekil ben kırayım.
Tabii öncesinde kahvaltımızı yaptık. Dinlendik, oturduk, eğlendik.
Ha, güzel oldu böyle.
Saç tavamız yeni olduğu için önce sabunladıktan sonra böyle bir tur az bir sıvı yağ ekledik. Böyle soğanla kızdırdık. Sonrasında tekrar bir duruladık.
Dağıtsana.
Biraz sıvı yağ ekledikten sonra iki buçuk kilo etimizi mühürlüyoruz. İlk başta böyle karıştırarak mühürlendiği zaman etin suyu içinde kalır. Daha lezzetli olur.
Biber getirmediniz mi? Şey, pul biber de.
Odun ateşinde, doğada.
Tamam yeter yeter.
Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Taş et lan. Kim istiyor?
Abone olmak ücretsizdir. Beğeni yapmak ücretsizdir. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum.
Şu bezi bana versene. İki parça tavaya yapacağım. Evet, şu odunu geri çektim, altı çok hızlı yanıyor. Evet. Dur yavaş yavaş şöyle altını bir söndür, çek hep geri çek.
Mühürlendikten sonrasında yavaş yavaş et sulanmaya başlıyor. Altının ateşini birazcık yavaşlattık.
Boyun yetmez ha.
Hayır orada yapma, orada otlar yanar. Buraya koyacağım ben.
Yok oyun yetmez. Oyun yetmez.
Bekle dur şu arkasına. Baba ben, ha ben ateş götüreyim ben de bak.
Ya ateş aldırır mı? Ateş kalmadı ki altında.
Kalmasın burası iyi, elleme.
Taş değil ya şu an çok güzel oldu et ya. Taşlaması ya.
Ama yanan bir tane burada benim odunlar
Mühürlendi taşlamadı ki. Sıcak direkt olunca.
Kanalımda mutfağa dair birçok video var sevgili arkadaşlar. Bakmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam tutan lezzetli tariflerdir. Fırın yemekleri, tatlı tarifleri, tencere yemekleri.
Köfte tarifi, birçok yemek tarifi vardır.
Yanıyor baba.
Tam tutan tariflerdir.
Geçti
Etimiz güzel sulandı.
Tepsisini bol yapın ya.
Ne aldılar böyle?
Suyunu bırakmaya başladı.
Mücahit tavan da güzelmiş ha.
Tepsisini koyak mı?
Ara ara sürekli karıştırıyoruz.
Dur dur sulansın ya. Yok yok etice bitsin öyle mi? Odun kalmadı baksana. Sönecek birazdan. Bak bak altına.
Bir yandan da sebzeleri doğruyoruz. Soğan, yeşil biber, domates.
Kim?
Sevgili arkadaşlar, doğada koyunlar otluyorlar. İstanbul'da Ömerli Barajı'nın oradayız.
Tamam yavaş daha sallamayacağım. Böyle salla.
Hava sıcak, güneş olduğu için çokça da kalabalık. Herkes piknik alanına gelmiş.
Biber tabak nasıl güzel mi lan? Kızarttılar mı? Sabah yedim ha. Yedim ben sabah.
Meryem yenge yanıyor yanıyor. Sakın buraya gelmesin. Şu bardağı da alın.
Et iyice sulandıktan sonra ağzını kapatalım. Ara ara kontrol ederek güzelce pişmesini sağlayalım. Etimiz pişerken yine tekrardan şöyle doğanın güzelliklerini sizlere göstereyim.
Gel gel onlar gel.
Meryem yenge. Birisi keçi ha, dikkat et.
Keçiler ve yavruları sevgili arkadaşlar.
Minnacık minnacık koşuşturuyorlar. Çok da tatlılar. Etimizin suyu çekildi sevgili arkadaşlar. Biraz da altı harlı, daha çok yüksek yandığı için odun ateşi. Karton bardakla iki karton bardak su ekliyoruz.
Yeter. Karıştır. Altı yavaş yavaş.
Biraz daha pişsin. Yaklaşık bir kırk beş elli dakika oldu.
Şimdi hala daha gözlerimi yaktı çok. Kapat.
Şimdi soğanla biberimizi ekliyoruz. Soğanlar da böyle bir üç dört dakika bir kavrulsun etimizle, et sotemizle birlikte. Mükemmel bir saç kavurma tarifi, et sote tarifi. Doğada yapılacak lezzetlerden biri. İster mangalda pirzola yapın, tavuk pirzola, et pirzola. İsterseniz bu şekil e, saç kavurma, et sote yapın.
Hı hı.
Görseli şimdiden mükemmel oldu.
Mücahit hastayı kiracıyla götüreceğim ya. Görmüyor.
Bu aşamadan sonra içine acı biber, pul biber, şey acı pul biber, karabiber, kekik, azıcık kimyon ekleyebilirsiniz. Biz tabi evde unutmuşuz. Unut, e, o yüzden sade tuz ekleyeceğiz.
Yani.
Şimdi domatesleri de ekleyelim. Bir saat oldu sevgili arkadaşlar. Sotemiz domatesle de böyle bir dokuz on dakika piştikten sonra etimiz güzel pişmiş. Tuzu, tuzunu da ekleyeceğiz.
Ortaya sen
Allah'ın izniyle ondan sonra yiyeceğiz.
Hı hı.
Fazla değil, domatesle de birazcık kaynasın.
İçinde pirinç var ama bir şey olur mu?
Şimdi tuzunu ekleyelim. iki buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Etimiz iki buçuk kilo olduğu için bir kiloya bir tatlı kaşığı yeterli geldiği için iki buçuk tatlı kaşığı da iki buçuk kiloya gider. Tabi sizler damak zevkinize göre tuz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Aynen öyle. Bir söylemiş.
Aa, altı kapadım bence, alın bunu.
Sotemiz çok güzel pişmiş sevgili arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun inşallah. bir saat on beş dakikada pişti.
Bismillah. O zaman ben de merak edeyim.
Et sotemizi yedikten sonra Kübra Hanım'ın ellerine sağlık. Kahvelerimizi hazırladı. Orta şekerli, sade. Kahvelerimizi de içtik, ellerine sağlık. Odun ateşinde, odun közünde. Allah'ın izniyle evimize dönüşümüz başladı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.